Herkese merhaba. Ethereum'u takip etmeye devam ediyoruz. Ethereum'da en son şu kısımda kalmıştık ve burayı 4 olarak işaretlemiştik. Biraz daha yakından bakalım. Buradaki B dalgasından C dalgasına doğru iniyorduk. Ve şuradaki iki dalgasına ulaşacaktık. Ve gelmesini beklediğimiz alan da şu alandı öncelikle. Tabii ki 1'e kadar da inebilir alt kısma. Ama şu an için bizim için önemli olan kısım burası. Ve biz burada bir 1, 2, 3 diye düşünmüştük ve 4'ü burada alabilir miyiz diye düşünüyorduk ve buradan bir 5 gelir diye tahmin ediyorduk ama bu şekilde olmadı. Buradan fiyat daha yukarılara çıktı ve şu anda ölçtüğümüzde de aslında ABC olarak ölçtüğümüzde de fiyat 1'e 1'ine denk gelmiş oldu. Yani aslında burası bir ABC olmuş oldu. Şurası da 4 olmuş oldu. Ancak tabi burada bizim soru işaretlerimiz var. Neden? Çünkü burada geri çekilme oldukça yüksek seviyelere kadar geldi. Hatta bir önceki dalganın AB seviyelerini bile geçti. Ancak üstünde 4 saatlikte kapatamadı. Ve şu anda da bir satış geliyor gibi görünüyor ama nereye kadar gidecek bilmiyoruz ama burada bir soru işareti koymak lazım diye düşünüyorum. Burası eğer bir 4 dalgası oluşturduysa ve bu senaryo aynen gerçekleşecekse bizim beklentimiz aslında çok değişmiyor. Burada bir üçlü yapı bekliyoruz ve bu üçlü yapının da en azından şu kısma kadar bizi indirmesini, fiyatı indirmesini bekliyoruz. Öncelikli olarak 0.5 yani 1828, 1830 zaten görmüştü. Burada üçüncü dalgayı baz alırsak bir burası veya bir burası da olabilir. A, B, C yapmış olabilir ama bu benim çok onaylayacağım bir sayım değil. Zaten son kısmı da çok etkilediğini düşünmüyorum açıkçası. Çünkü burada birinci dalgayı burası bile alsanız birinci dalga ile üçüncü dalga birbirine eşitler. Hatta milimetrik olarak geçiyor birinci dalgayı. Dolayısıyla buradaki gelecek beşinci dalga dilediği kadar uzayabilir. Çok milimetrik olduğu için eğer üçüncü dalga kadar maksimum uzayacaksa da bir önceki videoda da söylemiştim. Bizi maksimumda getirebileceği nokta 1813 seviyesi olur. Şu andaki 4 burası olduğu için maksimum buraya kadar gelebilir. Zaten 0.5 kısmı da 0.786'sına denk geliyor. Burası bir diagonalse 1 2 burası da olsa 1 2 3 burası da olsa çok bir şey değişmez. Zaten diagonallerde 5. dalganın kısa kalma ihtimali söz konusu. Dolayısıyla öncelikli olarak bizim burada bir 3 dalgalı yapı görmemiz gerekiyor ki bizi buraya kadar indirebilsin. Öncelikle de buraya kadar. Şu an için ben senaryoda, ana senaryoda değişen çok bir şey göremiyorum açıkçası. A, B, C'de A ve C'nin birbirine eşitliği durumunda da Bizi 1780 seviyesine kadar fiyatın indirebilme gücü görünüyor. Burada daha çok ben şu anda hala bekleme taraftarıyım. İstediğimiz diplere yakın noktalara gelmesini bekliyorum. Nereye kadar? Artık fiyat buralara geldiği için bunu söyleyebiliriz. İkinci dalganın tepesi olan 1906 gibi bir seviye. Burası aşılmadığı sürece ki daha önce belirlediğimiz burada bir alan vardı. Bunun üzerinde 4 saatlik de olsa kapatamadı. Hem bu alan hem de şu seviye bir şekilde aşıp üstünde kapatmadığı sürece buranın bir dip olduğuna ben açıkçası ikna olmam. Bakalım bekleyip göreceğiz. Sayarak, sayımlarımızı yaparak takip edeceğiz. Ethereum'da şu anda söyleyebileceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.